Ondan sonra uyudum işte 3-4 gibi. Sabah 12-1 gibi falan uyandım. Aybüke abla yazdı. Annem fenalaştı. Hemen eve koştum geldim. Annemi gerçekten o halde gördüm. Gerçekten yatıyordu ve yani benim yüzümden. Ben daha fazla üzmeyeyim diye eve gelmedim. Yorumlar <laughs> yüzünden belki, bilmiyorum. Fenalaşmıştı. Yatarken gördüm. Ve benim tek annem var. Siz belki gerçekten bir şeyleri düşünmüyorsunuz. Ama bir insana bir şey olduğu zaman bunun hesabını hiçbiriniz veremezsiniz. Bu çete falan demiyorum. Size de hak veriyorum. Çıkıp saçma sapan ortalık karıştırmaya çalışan insanlar oluyor ya. Böyle karıştıran falan. İşte size diyorum. Hep son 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 dedim ama son değil. <laughs> Bir şey olduğu zaman tabii ki de güzel aileme açıklama yapacağım. Ve artık annemi de kendimi de sizleri de bu şekilde üzgün görmek, üzgün olmak istemiyorum. Yani kendi adıma <laughs> konuşayım. Üzgün olmak istemiyorum. Sizleri de annemi de üzgün görmek istemiyorum. Bugün ne yaptığımı anlatıyordum. Bir dakika. Evet. Her günümü anlatacağım çünkü hani her yayın açtığımda bugün ne yaptım diye anlatacağım. Gerçekleriyle anlatacağım ki insanlar bir şeyler söylemesin, aklımız karışmasın diye. Biz bunu duymuştuk deyin. Gerçekten her şeyi anlatacağım. Bana şöyle derlerdi. Ya bak fenomenlik, bak böyle olmaz, bak bunu söyleme, şunu söyleme. Çünkü biliyorsunuz ki ben her şeyi eskiden açıp sizlere söylerdim ama bazı insanlar bak fenomenlik böyle, böyle olmaz. İşte sosyal medyada yeni olabilirsin. Bak bunu anlatma, şunu anlatma diye diye ben aslında kendi kendime içimi yiyip bitirmişim ve bir şeyleri anlatmamışım ve insanlara bunları anlatmaları için <laughs> bir yol vermişim, yani bir şey vermişim. İnsanlara bir şeyler vermişim, bir konu vermişim. <clears throat> Sonra eve geldim. Annem fenalaşmıştı. Neyse onunla konuştum biraz, dedim böyle böyle kafamı biraz toparladım. Bundan sonra bunlar olmayacak. Aybüke abla vardı. Zaten story'imden belki görmüşsünüzdür. Bir tane kutlama gibi bir şey getirmiş. Böyle beğeniler şeyinden yani 400 milyon kalp oldu ki onun için bir şey yaptırmış. Kek falan filan getirmiş. Ondan sonra onu falan kutladık. Bir iki tane falan kek yedim. <laughs> Diyeti bozdum. Sonra dışarı çıktık. Video çekelim dedik. Aslında yani olaylar düzgün gitseydi bugüne daha güzel bir çekim yapacaktık.
Sonra biz çıktık, Şile'ye gittik. Bakın tüm günümü anlatıyorum. <laughs> İyisiyle kötüsüyle her şeyimi anlatacağım size, yemin ediyorum. Sonra Şile'ye gittik, bir tane video çektik. O videoyu da <laughs> yarın büyük ihtimal yayınlarım. Ondan sonra eve geldik. Şimdi bizde Tuğba abla var. Ondan sonra Aybike abla var. Annem var. İçeride oturuyorlar. Çay falan içtik. Bu olaylardan konuştuk. Ben dedim bir gidip yayın açayım. Bütün günüm böyle geçti. Yarın da nasıl geçerse bunu da söylerim. Herkesin de içi rahatlar. Kimseye de bir laf söz böyle kalmaz. Çok da güzel olur. Evet, başka sorularınızı alayım. Ben içimdekileri anlattım. Cellat'ın aldığı kolye nerede? O gün attım. O gün bir olaya sinirlendiğim için attım. Evet, her şeyin gerçeğini söyleyeceğim. Bakın bunu birini kötülemek için asla değil. Zaten ben yemin ediyorum ki kaos asla istemiyorum. Ve Cellat'la da dün konuştuk her şeyi. Anlaştık.